Coğrafyamızın develere çok da uygun olmamasına rağmen turistlerin ısrarla bize ülkemizdeki develeri sormalarının sebebi ne olabilir? Bunu anlamak için tarihe kısa bir yolculuk yapmamız gerekecek. Gelin bu videomuzda 1850'lerde İzmir'den Amerika'ya deve çobanı olarak giden ve zamanla efsaneleşip halk kahramanına dönüşen ve bize olmadığımız masa yok dedirten Hacı Ali'yi birlikte tanıyalım. 1848'de Amerika'da 2 sene süren Meksika Savaşları sonrasında o bölgedeki çöllerde atların ve katırların telef olmasıyla çöle daha dayanıklı olan develere ihtiyaç duyulmuştur. Almak için Amerikalıların ilk durağı Osmanlı İmparatorluğu olmuştur. Amerika Savunma Bakanlığı'nın heyeti Osmanlı'ya gelir, Sultan Abdülmecit'le görüşür ve ondan deve almak için izin isterler. Sultan Abdülmecit hem izin verir ve hem de en iyi develerinden iki tanesini Amerikan heyetine hediye olarak verir. Amerikan heyeti buna karşılık olaraksa Sultan Abdülmecid'e daha önce hiç kullanılmamış iki tane tüfeği armağan ederler. Amerikalılar develeri almasına alır ama daha develeri gemilere bile bindiremezler. İşte bizim Hacı Ali'nin sahneye çıkışı bu şekilde oluyor. Hacı Ali annesi Suriye, babası Rum olan ve Philip Tedro adında bir Osmanlı vatandaşı. Müslüman olduktan sonra Ali ismini alıyor ve hacca gidip gelmesiyle Hacı Ali olarak anılmaya başlıyor. Amerikalılar ise Hacı Ali telaffuzunda zorlandıkları için daha kolay olan Hay Jolly olarak bizim Hacı Ali'ye sesleniyorlar. Amerikan kayıtlarına Türk olarak geçen Hacı Ali'nin görevi ise Amerikan Deve Tugayı'nda deve çobanı olarak görev yapmak. Hacı Ali yaklaşık 30 sene Amerikan ordusuna hizmet eder. Arizona'ya yerleşir. Orada Serna adında bir kadınla evlenir ve iki çocuğu olur. Ordudaki görevi sona erdikten sonra Hacı Ali günümüz kuryeciliği olan taşımacılık yapar. Gittiği her yerde, karşılaştığı her insana iz bırakan Hacı Ali her yerde herkes tarafından çok sevilir. Deveyle sembolleşen, insanların sempatisini kazanan Hacı Ali 1902 yılında Arizona eyaletinin Quartzsite kasabasında vefat eder. Ölümünden yıllar sonra 1935 yılında yaşadığı, hayat sürdüğü ve insanlara kendisini sevdirdiği o bölgede piramit şeklinde ve üstünde bakırdan bir deve sembolü olan bir anıt mezar inşa edilir. Hacı Ali yaşarken olduğu gibi öldükten sonra da çok sevilir. Hatta ismi filmlere bile konu olur. Birçoğumuzun çok iyi bildiği Red Kit çizgi karakterinin bir karikatüründe de Hacı Ali'ye define aramacılığı yapan biri olarak rastlıyoruz. Çünkü Hacı Ali görevinden sonra define aramacılığı yapar. Fakat aradığı altını yerin altında değil, insanların kalplerinde bulur. Hacı Ali ile sembolleşen deve ise hepimizin çok iyi bildiği Camel sigarasının önce reklam yüzü, ardındansa Marka sembolü olur. Adına şiirler, şarkılar yazılan Hacı Ali bugün bile anılmaya devam ediyor. Her sene Ocak ayında Quartzsite kasabasında Amerikalıların telaffuzuyla Hi Jolly adında festivaller düzenleniyor. Ve bu festivallere insanlar arabaları, motorlarıyla eşlik ediyor ve gitarlarıyla Hacı Ali adına yazılmış şarkıları söylüyorlar ve gelecek kuşaklara Hacı Ali ismini öğretiyorlar ve bununla gurur duyuyorlar. Bu festivalin başrolünde ise Hacı Ali ile sembolleşen develer var. Gerçekten inanılması güç ama bugün Hacı Ali'nin yaşamış olduğu o kasabada Hacı Ali adına, yani Hi Jolly adına açılmış bir müze var ve o müzede Hacı Ali'nin eşyaları sergileniyor ve Hacı Ali oranın bir değeri olarak anlatılıyor. İzmir'den Amerika'ya deve çobanı olarak giden Hacı Ali bize makamın, mevkinin çok da önemli olmadığını, asıl önemli olanın insanlara güler yüzle, onlara iyi davranmanın ve onların kalplerinin kazanmanın bu hayattaki asıl gerçek olduğunu bize çok iyi bir şekilde öğretiyor. Bu güzel hikayeyi, Hacı Ali'nin hikayesini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Let me introduce you to Haji Ali from Smyrna. We call him Hi Jolly.
How do you do? Effendi.